Gerçek savaşçılar yüreklerini göstermez ta ki bir balta göğüslerini yarana dek. Kını içinde bile olsa kılıç keskin olmalıdır. Aynı şekilde bedenin içinde de zihin ve ruh keskin olmalıdır. Bir insan yarın pişman olacağı bir şeye bugün razı olmamalıdır. Savaşmak ve düşmek umutsuz yaşamaktan iyidir. Yavaş da gitsen varacağın yere eninde sonunda ulaşacaksın. Hayat dümdüz bir ova değildir, tepeler, dağlar, vadiler ve derin uçurumlarla doludur. Hata, korkunun eylemlerine hükmetmesine izin vermenin sonucudur. Şerefle ölmek, utanç içinde yaşamaktan yeğdir. Günü karartan her bulut mutlaka yağmur getirmez. Eğer hakikat ve adalet yasanın kendisinden farklıysa en iyisi hakikati ve adaleti takip etmektir. Hata yapman normaldir. Çünkü hayat bir kılavuzla gelmez. Yalnızca korkaklar, kuzular gibi sürüden alınmayı ya da tuzağa düşen bir tilki gibi yakalanmayı bekler. Kimse tamamen aptal değildir, eğer ne zaman susması gerektiğini biliyorsa. Nasıl ki bir mum diğerini yakabiliyorsa, bilgelik de insanlar arasında aktarılır. Yalnız kalmak bu ışığı kendinden esirgemektir. Başkalarının söylediklerine değil, kendi yargına göre hareket et. Gerçek bir savaş başladığında en cesur adamın kim olduğunu asla bilemezsin. Kurdun kulakları varsa dişleri de yakındadır. Kötü bir başlangıcı olan şeyin kötü bir sonu olması da muhtemeldir. Cesur adam, kılıcı kör olsa bile savaşır ve zafer kazanır. Fazla içki içmek, insanın yüreğini herkesin görebileceği şekilde açığa çıkarır. İki kalbin kavuşmasına ne kadar çok engel çıkarsa, aşkın ateşi o kadar harlanır. Halkın zorbalığa karşı ayaklanması için tek gereken bayrağı kaldıracak kadar cesur bir liderdir. Azar azar biriktirerek kazanılan onur, göklere ulaşmaya çalışıp yere çakılmaktan daha değerlidir. Savaş meydanında düşmanlarla karşılaşınca keskin bir kılıçtan daha önemlisi cesur bir yürektir. Zaferi kazanan her zaman sayı üstünlüğü değildir. En büyük cesaretle ileri atılanlardır.
Aptal adam, kavgadan kaçıp sonsuza dek yaşayacağını sanır ama yaşlılık mızraklardan bile acımasızdır. Korku yol göstergen olursa varacağın yer asla şanlı olmaz. Sessiz bir adam bile doğruyu söylediğinde saygı görür. Saygı uyandıran bir adam olmak istiyorsan, eleştiriden ya da sevilmemekten korkma. Hak için mücadele etmekten ve çatışmaktan korkma. Samimi bir çatışma, sahte bir uyumdan her zaman daha iyidir. Zayıfsan içkiye bulaşma. Açık bir zihin iyi bir dosttur. İçki ise tehlikeli bir arkadaştır. Sözlerine dikkat et, gereksiz pek çok sorunun sebebi olabilir. Sana kimin kulak verdiğini asla bilemezsin. Kanalımıza uğrayıp videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çalışmalarımızı desteklemek için abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.